Evet, şimdi tabii söylenecek çok şey var. Birincisi bu şiddet yani hepimizi aynı zamanda paralize de ediyor. Yani olayı da değerlendirmek zorlaşıyor. Bu kadar yoğun bir vahşet uygulanınca yani insan ne diyeceğini de şaşırıyor. Çünkü her söyleyeceğiniz şey, yani taraf tutmak demiyorum da ama yani bak bu oluyor deyince sanki burası suçlu, o deyince garip bir şey. Fakat bir şey ilginç geliyor. Şimdi sırayla gideyim. Şimdi bakın, yerle bir olmuş yani binalar, değil mi? Fakat ölü sayısı 1300. Şimdi şunu merak ediyorum ve haberlerde baktım, bunu hiç görmüyorum. İsrail saldırıları sırasında Filistin halkı nerede saklanıyor? Herkes yer altına iniyor demek. Yani öyle bir şey var. Çünkü bakın çok kısa bir süre önce bu yılın başında bir deprem yaşadık değil mi? 10 kentimizde. Yıkılan yerleri biliyorsunuz. Burası gibi işte. Ve binlerce ölü çıktı. Üstelik deprem yani sarstı, bina çöktü. Kiriş altında falan kalan ya da üzerine bir şey düşüp arada boşluk bulanlar içeride sağ kalabildiler. Şimdi bu bombalanıyor. Bombada bir de muazzam basınç var. Yani binanın içinde olan yıkımdan ölmese basınçtan ölüyor zaten. Fakat görülen o ki binalarda insan yok. Ama 500 binin üzerinde yaşayan var orada. 600-650 bin falan deniyor. Dar bir alanda. Demek gece ya da bombardıman başladığı an bir şekilde saklanıyor. Tabii belli yerler mi vuruluyor? Mesela buradan baktığınız zaman yıkım yok bakın. Ama buradan bakınca yerle bir olmuş. Burada insanlar var mıydı yok muydu? Vardıysa ölü sayısı bu kadar olmaz. Baksanıza yani şimdi duran binalar var. Rastgele mi atıyor İsrail? Yoksa hep hedef mi belirliyor? Yani bu Hamas'ın binası, bu işte ne bileyim bilmem nenin yönetim binası, burası elektrik bir şeyi mi diye atıyor. Ama görüntüye bakıyorsunuz mesela bir bölgeyi yok ediyor. Bunu televizyonlarda da baktım. Güvenlik uzmanları var hani ne diyecekler diye. Ama bu kadar insan demek ki bombalama anında canlarını kurtaracakları bir yer bulabiliyorlar. Yani bu sonuçta iyi bir şey yani hani çünkü herkes evinde yakalanırsa ama hangi eve atılacağını kimse bilemez. O zaman demek ki sığınaklar var falan, iyi bir şey. Bu bir. İki, Bir kara harekatından söz ediliyor. Fakat ben gene dinliyorum. Yani iç ve dış kaynakları. Bakıyorum ne oluyor diye. Kara harekatı İsrail için zannediyorum bir kabus olur. Yani Amerika'nın Vietnam'ı gibi olabilir. Çünkü Hamas bir düzenli ordu değil. İki, anlatılanlara göre ki kendileri de zaten gösteriyorlar. Gazze'nin altı tünellerle dolu. Bütün silah, mühimmat orada saklanıyor. Arabaların bile geçebileceği tüneller açılmış mesela. Şimdi kara harekatı dediğiniz zaman yüz yüze gelinecek. Ne kadar teknolojik olarak üstün olsanız da elinizdeki silahlar, kendi askeriniz de oradayken imha silahı kullanamazsınız. O zaman bana kara harekatı biraz zor gibi geliyor. Yani İsrail üstün hava gücünü ve mühimmat gücünü kullanarak zannediyorum böyle devam edecek. Yani kara harekatı yapınca ne kazanacak ki İsrail? Kara harekatı ne zaman olur? Gazze'yi boşaltırlar. Yani Gazze boşalır. Sadece Hamas kalır. Ha o zaman gözünü karartır, imha ede ede gider, yerle bir eder falan. Ama bir kara harekatı Vietnam'a döner diye geliyor bana. Çünkü her taraf tuzaklarla dolu olabilir. Bunu şimdi diyeceksin ki sen mi biliyorsun? Ya ben de bilmiyorum işte. Televizyonlardaki uzmanlar var. Onları dinliyoruz. Dış kaynaklar var. İsrail bunu yapar mı? Bilemiyorum. Ama bu bombalama devam eder. İşte orada da tabii çok şahinler var. Yani tek bina kalmayana kadar bombalayalım diyorlar. O gücü var mı? Var. Şimdi Hamas'ın hava gücü yok. Hamas durduğu yerde füzeleri atıyor. Ama füzelerin tamamına yakını demir kubbeye yakalanıyor. Onları havada imha ediyorlar. Düşecekse de zaten o arada anlaşılıyor. Yani nereye düşecekse onu da biliyorlar. Oralarda da hemen kaçışmalar oluyor falan. Yani çok zor tabii Gazze'nin işi. Burada dünyanın el ele verip İsrail'in saldırılarını durdurması gerekiyor. Bunun başka yolu yok. Yani Hamas'la anlaş, Hamas'la tamam esir şeyi falan ama tabii burada şu var. Esir takası falan söz konusu olduğunda hani İsrail'de durur belki o zaman yani. Ver benim vatandaşlarımı, senin yakaladıklarımı vereyim. Önce bir değiş tokuş yapalım. Ondan sonra bakarız diyecek herhalde. Onun için şu anda gördüğüm kadarıyla en büyük çaba o. Şimdi değerli izleyiciler bir konu daha var bununla ilgili Türkiye'de. Şimdi giderek bu Müslüman dayanışması adı altında Türkiye'nin her yerinde özellikle Hüdapar'ın ve bir takım gerici örgütlerin düzenlediği gösteriler yapılıyor. Ve bunlara devletin organları hiçbir şekilde müdahale etmiyorlar. Hüdapar son seçimde AKP'ye koalisyon ortağı olduğundan bu yana daha bir meşrulaştı, daha bir legal hale geldi. Neredeyse bütün illerde ama 5 araba ama 50 araba konvoylar düzenliyorlar. Yollara düşüyorlar ve böyle bir tuhaf bir görüntü çıkıyor ortaya. Yani hani IŞİD mi geçiyor?
Yoksa İsrail'i protesto mu ediliyor belli değil. Her yerde bu olayı din olayıyla bağdaştırmak kadar tehlikeli bir şey olamaz. Şunu bilmeliyiz. Evet, İsrail, Yahudi, Filistin, Müslüman. Bu durumda öldürülenler ya Yahudi ya Müslüman. Sayı olarak bakarsak, güç olarak bakarsak Yahudiler Müslümanları daha çok öldürüyor. Fakat olayı bir Müslüman-Yahudi çatışması gibi bakıp İslam'ın zaferi için, cihat için falan diye sunarsanız bu Türkiye'de çok olumsuz etkiler yaratacaktır. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Başta Recep Tayyip Erdoğan. Çünkü onun da o konuda hassasiyeti var. Ona da bir şey diyemem. Yani öyle düşünüyor, zihniyeti öyle. Ama sonuçta Türkiye gibi dev bir ülkenin başında. Yarın Cuma. Pek çok hazırlıklar olduğunu duyuyoruz. Cuma namazından sonra çıkışlarda işte İsrail protesto edilecek falan diye. Burada Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırlayacağı hutbe var. Zannediyorum hani milli günlerde Atatürk falan hiç takmayan Diyanet bu olaya yer verebilir. Eğer verecekse, ki verme ihtimali çok yüksek, halkı sükunete davet eden, daha itidalli davranmaya iten bir metin hazırlanmalı. Yani daha çok tahrik eden, Yahudi işte onları şöyle yapacağız, böyle yapacağız ya da işte Yahudi zulmü, Müslüman, cihat gibi kelimelerin geçmemesi lazım. Çünkü toplumun bir bölümü bu konuda hassas demeyeceğim, bilgisiz, cahil, neyin ne olduğunu, İsrail meselesini söylemiyorum ha. Yani bu böyle hani İslamiyet'in şeyi, Müslüman savaşı falan gibi beyinlere sokulmaya çalışılıyor. Eğer bu şey giderse Türkiye hakikaten çok tatsız olaylara da sahne olabilir. Bakın çok sayıda yabancımız var. Böyle durumlarda o yabancılar potansiyel olarak çok büyük tehlikedir. Suriye'den gelen, Afganistan'dan gelen hepsi beyni yıkanmış, Türkiye'de yaşayan en dindardan bile daha bağnaz, daha tutucu, kendini daha dindar gören insanlar. O tarafın da tahrik edilmesi söz konusu. Nitekim görüyoruz. Tabii sosyal medyada filan alay edenler çok ama ben alay etmiyorum. Adam çıkıyor oradan cihat diye bağırıyor İstanbul'un göbeğinde. Kim ulan diyorsun? Suriyeli. İslam'ın zaferi. Gitsene o zaman kardeşim kendi ülkende savaş ya da basın gidin. Şimdi bunları söylemek kolay.
Bunun edebiyatını da yaparız. Gırgırını da geçeriz. Haydi bakalım. Çünkü öyle espriler yapılıyor mesela. Filistin'de savaşmaya gitmek üzere akın akın sınırlara koşan 5000 efendim Suriyeli Kapıkule'ye vardı falan. Hani böyle gırgır geçiyorlar. Ama bu işin dalga geçilecek tarafı yok. Şu an itibariyle bütün güvenlik güçlerinin çok dikkatli olması gerekiyor. Bir takım tahriklere, bir takım saçma sapan eylemlere izin verilmemeli. Özellikle içimizde yaşayan 10 milyonu aşkın tamamına yakını Müslüman olan ve kendi ülkelerinin en geri yerlerinden, en gerici yerlerinden gelen insanlar potansiyel olarak çok büyük bir tehlike. Ben diyeceksin ki bilmiyorlar mı? Ya neler biliniyor da nelere mani olmuyorlar. Ama Diyanet'in bugün hazırlayacağı ve yarın camilerde okunacak olan Cuma hutbesinin çok usturuplu olması gerekiyor. Ben bunu burada hem bir gazeteci olarak, hem bir televizyonun ana haber sunucusu ve yorumcusu olarak, hem de bir vatandaş olarak özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da bir uyarı, bir öneri, bir vatandaş arzusu olarak da iletmek istiyorum. Bedelini çok zor ödeyeceğimiz olaylar yaşamamalı Türkiye. Çünkü bu beklenmedik bir anda önce sempati gibi başlayıp sonra muazzam bir düşmanlıkla ve çatışmayla sonuçlanabilecek bir ortamdayız. Bakın bir de Filistinli akını mümkün. Çünkü İsrail bombalıyor, bombalıyor, bombalıyor. O insanlar ne yapacak? Dün Ulaştırma Bakanı mesela açıklama yaptı. Dedi ki biz Filistinlileri oradan çıkarmak için her türlü tedbiri aldık. Nedir tedbirin? İşte demek ki taşıma araçları falan bulunuyor. Çok uzak bir yer değil. Yani oradan buraya insani koridor açılabilir. Gemiyle de açılır. Karayoluyla da açılır. Dolanır gelir yani. Ve Türkiye bir anda on binlerce Filistinliye de bir sığınma alanı olabilir. Şimdi faciayı düşünebiliyor musunuz? Yani kucak açalım, tamam. Ama birbirinden çok farklı ülkelerden aynı dine mensup ama inançları olarak birbirlerinden çok farklı. Yüz binler, milyonlar geliyor buraya. Her birinin din anlayışı farklı, kültürü farklı, yaşam biçimleri farklı, gelenek görenekleri farklı. Türkiye'ye doluşuyorlar. Şu anda Türkiye'nin zaten sosyal düzeni sarsılmış vaziyette. İstanbul'un bazı semtlerine girdiğiniz zaman ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bu mesele sadece çok yabancı olması, bir giriyorum Türkçe duymuyorum. O değil. Kültürler, anlayışlar, yaşam biçimleri hepsiyle beraber buradalar ve garip bir şekilde toplumu sarıyor bu.
Bu ırkçılık değil, yabancı düşmanlığı değil. Ama biz bu ülkenin insanlarıyız. Bu ülkeyi korumak zorundayız. Ensar olmak, kucak açmak, muhtaç olana yardım etmek hasletlerimiz. Ama bu hasletler bilinci gelenler tarafından da sonuna kadar sömürülüyor. Yarın önemli bir gün. İlk cuma. Ve hazırlıklar var. Elbette gösteri olur. İsrail bayrağı da yakılır, Netanyahu'nun kuklası da yakılır. Bunlar dünyada hep olan şeyler. Bize karşı da yapıyorlar. Mesela biliyor musunuz? En son Türk, İsrail ve Azerbaycan bayraklarını yerlere attılar, ateşe verdiler. Düşünebiliyor musunuz? Bize karşı yapılıyor. Bunların uzantıları Türkiye'de. Aynı görüşte milyonlar var. O zaman herkesin son derece sağduyulu olacak. Şu tartışmadan bitireceğiz artık. Yok Filistin toprak sattı, o bunu yaptı, zamanında şunu yaptı, o onun çocuğunu vurdu. Ama sen gördün mü küçücük kızların kolunu kırarken, öbürü kafa keserken yarıştırmaktan vazgeçelim artık. Fiili bir durum doğdu. Hamas bana göre tarihinin en akılsızca eylemini yaptı. Bunun sonucunun bu olacağını dünyada herkes biliyor. Haklı haksızı ayırmayacaksın kardeşim. Önce ona saptayalım. Böyle bir saldırı İsrail gibi, Erdoğan'ın söylediği cümle doğru. Örgüt gibi diyor. Devlet gibi davranmıyorlar diyor. Örgüt gibi davranıyor. Örgüt gibi davranan bir şey. Dünyanın pek çok ülkesinde de kamuoyları İsrail'de terörist devlet gibi kabul ediyor. O halde sen etin ne budun ne derler. Yani 7000 tane füze fırlatınca İsrail'i dize getiremiyorsun. Bunun karşılığında İsrail'in de çok acımasızca saldıracağı ve en önemlisi dünyadan tepki almayacağını biliyoruz. Bunu yaptın. Ölen Filistinlilerin suçlusu şimdi birinci derecede kim? Buna sebebiyet veren. Ama efendim biz de mücadelemizi nasıl yapacağız? Günümüzde bu tür terör olaylarıyla mücadele edersen yeniliyorsun kardeşim. Bunu da görmek gerekiyor. Ama iş işten geçti diyorum. Artık bunu da konuşmayalım. O onu yaptı da, bu bunu yaptı da. Sakin, itidalli. Tek amacımız bir vahşetin, şiddetin, dökülen kanın durması. Bunun için kim ne yapıyorsa hepimiz için muteber olmalı. Efendim Türkiye'de yandaş medya abartıyor. Hepimiz de görüyoruz canım. Tayyip Erdoğan sanki dünyada tek bu işte uğraşan adam. Hayır değil. Çin'inden Maçin'ine, Arjantin'inden bilmem Grönland'a kadar herkes bir şekilde mekik diplomasisi yapıyor. Telefonlarla tıkır tıkır konuşuluyor. Ama Türkiye'nin daha aktif ve daha önemli olduğunu da vurgulayalım. Konum gereği, devlet olma niteliği, bakın bütün İslam ülkelerine bakın.
Bugünkü bizim çok eleştirdiğimiz, beğenmediğimiz, demokrasi, hukuk kalmadı, özgürlükler bitti dediğimiz Türkiye bu haliyle bile bütün İslam coğrafyasındaki tek devlet, bakın devlet diyorum. Ne Suudi Arabistan'ı, ne Mısır'ı, ne Ürdün'ü, ne Irak'ı, ne Suriye'si. Hiçbiri Türkiye gibi devlet değil. Bu bizim avantajımız ve özelliğimiz. İşte bunu kullanmak gerekiyor. Esir takasıysa varız kardeşim. Ateşkesin sağlanması. Girsin Tayyip Erdoğan mı, Hakan Fidan mı, İbrahim Kalın mı, kim ne yapacaksa. Bunun yapılması gerekiyor. Bu kan ve dehşet 7 gün 8 gün Gazze'yi boğar. Ama ondan sonra bu bölgenin boğulmayacağının garantisi yok. Bizim neslimiz, en büyüğünüzü ben olarak kabul ediyorum. Yani hepinizden daha yaşlı kabul ediyorum kendimi. Bizim neslimiz savaş görmedi. Gördüğümüz tek savaş Kıbrıs'tır. Kıbrıs'ta da muazzam bir zafer kazanılmıştır. Savaş psikolojisini yaşamadık. Avrupa'da yaşamadı. İkinci Dünya Savaşı'nın anılarıyla yaşıyorlar hala. Ama İslam coğrafyası her gün savaşıyor kardeşim. Her gün insanlar ölüyor. Ve bu savaş şimdi taşabilir. O halde herkesin sağduyulu olması gerekiyor. Televizyon yorumcuları, kanaat önderleri, siyasetçiler, yöneticiler, saçma sapan adamlar çıkıyor. Milli Eğitim Müdürü diye bir adam çıkıyor. İsrail'e gebereceksiniz diye tweet atıyor. Kardeşim kendinize gelin. Sıradan adamlar yapar. Ben de Twitter'da görüyorum. Oh neler yazıyorlar. Ama bakıyorsun 2 takipçi, 3 takipçi. Yani birileri bunu alıp da vay ne oluyor diye birbiriyle paylaşmazsa 2 kişi görüyor. O kadar. Onun için çok önemli günler yaşıyoruz. Herkesin son derece sağduyulu olmak durumunda.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.